Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir köy yeri bölümüyle beraber yanınızdayız. Bugün yanımda kimse yok. Neden yok? Çünkü gecenin bir saati yani Kasım gelemez yanıma. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Ee, şey yapacağız. Adı nedir onun? Unuttum lan.
Ha.
Ana.
Ne diyor lan bu kadın?
Hı. Unuttum.
Şimdi şöyle oldu Rıfkıcığım. Biz bu kızı nikah masasına bırakıp kaçtık. Bekledik belki o da bizi bırakır kaçar ama olmadı yani.
Neyse. Arkadaşlar ya yarın e, Kasım Kasımgil'le beraber bu seride
Yo Erman Bey, daha beter oldu. Siz evden kaçıp gittikten sonra Şevval Dadının bavulu buraya geldi, buraya taşındı.
Ya.
saklambaç oynayacağız. Üç kişi olacak.
Değil mi ya?
Tam Muhammed, ben, Kasım.
Ya sen ne ya?
İlk ebe ben olmayacağım tabii. Başka birisini yapacağım ilk ebe.
Fıkası, hüsnü.
Ee, neyse. Lan oğlum ben ne yapacağımı unuttum ya.
Şimdi çocuklara eğitim alabilmem için öncelikle seninle bu alanda bir eğitim alman.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben ne açacağımı buldum. Ee, inek çiftliği açacağım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Bu eşya... <laughs>
Ne ya? Bende bir şey yok, problem yok. Yani müfettiş bey.
Ay arkadaşlar arkada Türk malı oynadığı için bir şey oldu da ona güldüm.
Durup dururken
Ee,
Müfettişi ne yani?
ee, şunu
Her onu götürüyorsunuz. Her...
Erman Bey, bu Bakiye yasa dışı yollardan dadılık yapmaya çalışıyor çünkü.
Bu eskiden yavrum, kusura kalma be. Artık şartlar değişti.
Ne demek eskidendi, ne demek değişti ya?
Basbayağı değişti, sana nasıl açıklayayım ya? Sana şöyle ifade edeyim.
bir dakika arkadaşlar, kürek yapalım.
Değil mi yavrum? Biz bu saatten sonra Bakiye Hanım'la sevgiliyiz. Ne? Yani sizin anlayacağınız Bakiye Hanım bu evde çocukların dadısı olarak değil, bizzat müstakbel yengeleri olarak duruyor. İstersen hayatım şu koltukta öpüşme rekoru kıralım, müfettiş de karar versin. Her çeşit şeylerle anlaşıyoruz biz yani. <laughs> Hayatım, kuçuk ev. Ingız, sonra ingız, kaderin kaderin kıs kıs kıs. Meri meri keri meri çarsi ingız.
Erman Bey, yanlış görmüyorsam Erman abi sizin dadıya yürüyor.
Ha, ben de görüyorum yavrum. Ya geçen gün bu hanımını boşamadı mı ya? <laughs> Maşallah bu ne hız be kardeşim. <laughs> Aferin baba, yakışıyor kerata. <laughs> Ne duruyorsunuz? Çağırsanıza. Ya, e, çocuklar ne duruyorsunuz? Yengenizi.
Hayır ya, hayır. Müfettiş Bey, bunlar yalan söylüyorlar. Yalancı bunlar, yalancı. Şeyden, dadının özel yok, yalancı bunlar.
Ay yalanmış.
Lütfen bakar mısınız ya müfettiş Bey? Amca, yenge ve
Bunu çok oldu Rıfkı. Artık
Ya amcaoğlu kuzu birbirlerine gıcık oluyorlar. Aa, Ermancığım, bebişim. Ne diyor hala bu erkek kadın ya?
Benim de aklım almadı vallahi. Gerçekten almadı. Yani ne yapmamız lazım? Yani kendilerine sevgili olduğumuzu ispat etmek için illa dans mı etmemiz lazım Bakiyeciğim?
Ay çok da güzel olur.
Onlara bize bir gösteri sunalım mı?
Lütfen.
Müfettiş yavrum bu yakışmadı. Şöyle dursun. <laughs> Müfettiş Bey, müsaade buyurursanız ben hayatımın aşkı biricik sevgilimi olmak istiyorum. Misiniz?
Ben şunu bir al. Ah. Lan ben ne yapıyorum ya? Ne oldu?
Çok teşekkür ederim Erman Bey. Rica ederim. Yalnız biliyorsunuz değil mi? Eymen çocukları ve sizi bana emanet etti. Sadece ben emaneti gerekeni yapıyorum. Haberiniz olsun. Çok iyisiniz. Biliyorum.
O zaman hadi başlayalım. Zeminlerimizi yapalım.
Altından kalkamadım. Yazıklar olsun. Ben sahte para ayarlatmıştım prodüktör.
Aslında Şenaz Hanım, biz de adını müfettiş olduğumuza inandırmıştık. Ama sonra bu amca çıktı bozdu her şeyi.
Yok ya. Hadi oradan beceriksizler. Kovuyorum sizi. Artık benim ajansımda oyuncu oyuncu değilsiniz. Hadi defolun defolun defolun. Hadi. Ben pes etmeyeceğim tabii ki. Öyle ya da böyle bu evin sahibi ben olacağım.
Ya süpersiniz Erman Bey ya. Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de çok iyiydiniz çocuklar.
Ya şunu bir... Ya bir dakika arkadaşlar ya. Ben tamam. Ben bari bunu tamamlayıp geliyorum ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, inek dükkanımızı açtım. İnekleri tamı tamına beş beş demire satıyorum. Kurban Kurbanla geldiği izin için özel şey yaptım. Yok. Ee, indirim indirim yapmadım. Kurban Kurban bayramında ineklerimiz tamı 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 tamına yirmi demir. Tabii ki de ben de vereceğim parayı yani. Ha, şuraya bir de kasa yapacağız. Crafting table falan.
Berat!
Ne? Tamam bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kasamız boş. Ay. Lan Hayır. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kendiniz, kendinize iyi bak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.